Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bu hafta ÖSYM'nin gerçekleştirdiği YKS vardı. İki oturumda gerçekleşti bildiğiniz gibi. İlki TYT'ydi, ikincisi AYT. Ben bugün sizinle TYT sorularına bakacağım. Bakalım bu senenin soruları geçen sene göre benzeyecek mi yoksa daha zor mu, daha kolay mı? Bunu bugün göreceğiz dostlar. Ve dostlar, videomuza geçmeden önce daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Dostlar bildiğiniz gibi zaten bugün acı tatlı bitti. Bu yıl diyelim artık. Sınav da bitti. Yani bazı kişiler yapabildi sınavı, bazı kişiler yapamadı. Artık ne diyelim, her şey hayırlısı olsun diyelim. Artık hani bazı kişilere göre sınav kolay geçmiş, bazı kişilere göre zor geçmiş, bazıları çabuk bitirdik diyor, bazıları süreyi yetiştiremedik, Türkçe soruları uzun diyor. Bakalım bugün onun analizini yapalım ve sorulara bir bakalım şöyle. Mesela şu Türkçe ilk sorusundan başlayalım. Yine gördüğünüz gibi 2018'den beri çıkan soru tipi. İki tane boşluk var. Bu boşlukları doldurmamızı istiyor. Burada ya iki boşluk alıyor ya da üç boşluk oluyor ve bir cümle şeklinde oluyor bu. Okuyalım. 12. yüzyılda gözlüğün bulunması sadece görme kusurlarını gidermekle bence buraya daha mantıklı. Görme kusurlarını somutlaştırmakla olmaz. Görme kusurlarını nokta nokta kalmadı. Aynı zamanda insanların doğuştan getirdiği ya da zamanla oluşan tahribatları gerektiği inancını da yıktı. Şurada gördüğünüz görmek kusurlarını gidermekle kalmadı. Aynı zamanda insanların doğuştan getirdiği ya da zamanla oluşan tahribatlara kabullenmeleri inancını yıktı. Bak burası daha mantıklı. Kabullenmeleri olumlu bir şey. Ancak burada olumsuz bir şey var. Kabullenmeleri gerektiği inancını yıktı. Zaten en iyisi bu olur. Diğerlerini yapalım. Kusurlarını somutlaştırmakla kalmadı. Tahribatları onaylamaları gerektiğini yıktı. Zaten burası olmaz. Yani diğerleri olmadığı çok açık. Yani dilinize uygun gelen sizin için doğrudur. Şuraya bakalım bir de ikinci soruya. Yani bir iki soru çözüp geçelim. Empati başkasının duygularına eşlik etmektir. Birlikte ya da aynı şekilde veya bir kişinin diğer sayesinde hissetmesi, duyması, etkilenmesidir. Bu kuşkusuz başka bir boyuta taşınabilir insan. Yani boyuta taşıyabilir insanı. Çünkü kısmen de olsa benin hapishanesinden çıkmayı gerektirir.
Geriye kimle empati kurduğunu bilmek kalır. Buraya kadar okumak yeterli bence. Benin hapishanesinden çıkmak. Bu ne demektir? Yani kendisinin dışarısına çıkmak demek. Yani ben dediği kendisinin sınırlarını aşmak. Sınırların dışına çıkmak gibi yani. Hapishanenin dışına çıkmak. Başkalarının duygularını anlama çabası olmak değil. Kendi sınırları dışındaki hayatı anlamak. Evet bak burada gördüğünüz gibi anahtar kelime kendi ve sınır. Hapishanede sınırlar vardır. Onların dışına çıkamazsınız. Ancak burada benin hapishanesinden çıkmayı diyor. Farklı bakış açıları değil. Kendisi dışındaki insanlara hayatlarına öykünmek. Tamam kendisi var ama dışı da var. Kendisi dışındaki insanların hayatlarına öykünmek. Burada öykünmekle ilgili bir şey yok. Sınırların dışına çıkmak. Hepsi uyuyor burada. Ve diğerine de bakmaya gerek yok. Türkçe soruları bildiğiniz gibi böyle. Ve şurada benim gördüğüm, şurada bize 4 tane soru vermiş. Bu 4 sorunun cevabı hangisi olabilir diye soruyor. Bu önceki yıllarda çıkmamış bir soru tarzı, onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi dil bilgileri soruları 7 tane saydım. Yani yanlış bilmiyorsam. Onun dışında parça bütünü oluşturma, yani parça parça veriyorlar, parça oluşturun diyorlar. İkinci paragraf, akışı bozan cümle, bildiğiniz gibi her yıl var. Cümle tamamlama, yine şurada gördüğünüz gibi cümle tamamlama başta, sonda, ortada oluyor bunlar yine. Burada anlamla ilgili çoğu. Yani gördüğünüz şunu ben çözmüştüm zaten. Çin'le ilgili şey. Burada Çin'de ne diyor? Takvim diyor. Yani hani bildiğiniz gibi Avrupalı devletler yeni hükümdar başa çıkınca, yani başa geçince, yeni kral olunca bizde de öyle. Mesela padişahlar kendi adlarına para bastırır ve kendi hutbelerini okuturlar. Çin'de de yani her imparator diyeyim tahta geçtiği zaman takvim yapıyormuş. Yani bu ikisinden hangisine ulaşılabilir diyor. Yani hem Çin'de hem de Batı'da yönetici değişimlerine dair bilgi yaygın kullanılan kimi araçların değiştirilmesiyle duyulmuştur. Zaten bu kesin açık. Bu kolay bir soruydu. Bunu yapabilirdi herkes diye düşünüyorum. İlyada Destanı, İlyada Odessa. Onları zaten geçelim. Biz bir sosyale bakalım. Bir coğrafya, bir de dinden çözelim. Çünkü felsefe soruları uzun oluyor. 10. yüzyılda Turfan'a gelen Çin elçisi Uygurlar hakkında şu ifadeleri bulmuştur. Onların devletin içinde fakir insan azdı. Yiyeceği olmayanlara da devlet tarafından yardım edilir. Birçokları 100 yaşına kadar yaşar. Olgunluk çağına erişmeden ölenlere pek rastlanmaz. Zaten burada sosyal devlet inancını gösteriyor biraz. Uygurlarla ilgili Orta Asya'da zaten Turfan'a gelen diyor. Evet. Sosyal devlet anlayışı evet. Konar göçer yaşam benimsedikleri bu tam ulaşılamıyor. Komşularıyla diplomatik ilişkiler kurdukları, yani Çin elçisi diyor, Turfan'a gelmiş diplomatik ilişki vardır. Toplumun refah seviyesinin yüksek olduğu 100 yaşına kadar yaşıyor, gençler ölmüyor diyordu. Evet, bunlar doğru. Ama bak burada hiç konar göçerle ilgili bir şey yok. Sonra tundra iklimi diyor burada bak. Şu tundra, okumaya gerek yok diğerlerini. Tundra iklimi şu kısımlarda olur. 1 ve 3'tür. Direkt bunu söyleyebiliriz. Yani harita bilmeniz önemli coğrafyada. Mesela afet oluşturabilecek büyüklükte deprem. Deprem diyorsa bize hocamız öğretti. Şöyle çizeceksiniz bak. Amerika kıtasının batı kıyılarıyla Asya kıtasının doğu kıyılarını birleştirin. Ve şöyle Himalayalardan Türkiye'den geçecek şekilde Alp, İspanya çizgisinden şöyle Panama kanalını geçin. Gördüğünüz gibi bir H harfi olacak. Yani şöyle bir şey oluyor. H harfi ve en fazla burada gözükür. Dördüncü bölgede. Çünkü çizginin üstünde 3 de yok. İngiltere, çünkü İngiltere'den geçmedi bizim şey. Ve şurada gördüğünüz resimli soru ilk defa çıkıyor. Bilgi sorusu. Edirne'de Mostar Köprüsü, Edirne diyorum. Bosna Hersek'te Mostar Köprüsü. Hindistan'da Tac Mahal, bildiğiniz gibi fayanslı cami. Mescid-i Nebevi zaten Medine'de, bunu bilirsiniz. Selimiye Camisi de zaten Edirne'de. El Hamran Sarayı'nı bilmeyenler olabilir. Şıklardan giderek bunu bilebilirsiniz. Ancak El Hamran Sarayı burada yok. Bu Endülüs Emevi Devleti'nde, yani İspanya'nın olduğu Granada şehirlerinin oralarda. Onu söyleyeyim. Yani bu şıklardan gidebilmek burada daha kolay. Sıra matematiğe geldi. Zaten şu işlemler bilindik işlemler. Hep bunlardan kaç 2018'den 2017'den itibaren hep sorulmaya başlamış. Teklik, çiftlik, bunu yaparsınız zaten. Şurada demiş hangisi yer almaz. Bu deneme yanılma yolu. Şöyle denediğimizde mesela bak. Nasıl yapalım? Şu 2, 3 bir yer, 3 ile 6 bir yerde kullanılacak. O kesin. Mesela eşit olmasını istiyor mesela. Şöyle yapalım. 3 kök 8 diyelim. Eşit olsun diyelim 6 kök 2'ye. Olur mu bir bakalım. 3 kök 8. Kök 8 neydi? 2 kök 2 idi değil mi? Yanında da çarpı 3 var. Bu ne oldu? 6 kök 2 oldu. Ve direkt yani görmek önemli bunda mesela. 3'ü kullandık, 8'i kullandık, 6'yı kullandık, 2'yi kullandık ancak 4'ü kullanmadık. Yani burada direkt şıklardan gidemezsiniz ama yani görmek esas bunda. Fonksiyon sorusu. Şunlar kısa cevaplamalı sorular. Şurada da cevaplamalı sorular var.
Yani burası da pek uzun değil. Sadece okuyacaksınız. Evet, uzun sorular biraz gelmeye başladı. Vakit alıcı sorular şunlar. Mesela şunlar bakın. Ve ben size tavsiye ederim. Matematikte ilk olarak geometriyi çözün. Sonrası zaten gelir. Geometri bildiğiniz gibi 10 soru. Aklınızı kullanmayı bence düşünün. Çünkü geometri soruları basit oluyor. Şurada gördüğünüz gibi 60'tan mesela şuna deyin ki 58. Şuna da deyin ki 59 çıkar. Yani şurası 58, yani 58, şu 58. Şuna 59 deyin. Mesela şurası 58 ya. Yani şu 58 ile x'in toplamı zaten 180 olacak. Şu B ile Z'nin toplamı da 180 olacak. X, Z, Y'nin toplamı da 360 olacak. Yani bunu buradan çıkartabilirsiniz. Mesela Z, hangisi büyüktür? X, Z'den büyük olabilir. Y'yi de artık buna göre bulursunuz diye düşünüyorum. O kadar da çok zor değil. Bu makas sorusu benzerlik yaparsınız. Şurası zaten çevre sorusu. Bu eşit alan demiş. Şuraya 2A dersiniz. Şuraya 3A dersiniz. Çevreyi bulursunuz. Oradan çıkar A. O kadar zor değil. Burası daha bu soruya bakamadım. Ve fen sorusuna geldik. Gördüğünüz gibi fizikte Bernoulli ilkesini her zaman soruyorlar. Yani her zaman demeyeyim de yani bu bilinmesi gereken bilgi sorusu. Yani bu akışkanların hızının arttığı yerde basıncı azalır. Yani hız artarsa basınç azalır. Hıza artmasını sağlayan şey ise kesit alanın azalması. Yani kesit alan dediğimiz S ile basınç doğru orantılı, ancak hız ters orantılı diyebiliriz şöyle. Mesela burada S daha fazla değil mi? Yani şuraya göre. Yani kesit alanı burada daha fazla. O zaman HK HL'den büyüktür. Ve VL'de VK'dan büyüktür. Neden? Çünkü burada kesit alanı azalmış, burada artmış, burada azalmış. Azaldığı yerde hızı artar, VL fazladır. Hız artarsa basınç azalır. Basınç azalacağından dolayı buraya daha fazla basınç yapılır ve daha çok yükseklikte su çıkar. Buraya daha az basınç yapılır. Daha az basınç yapıldığından daha az yükseklikte su çıkar. Onun için ne diyoruz? HK HL'den büyüktür diyoruz. VL de VK'dan büyüktür diyoruz. Bu bildiğimiz bilgi sorusu. Fizikten bir soru yapacağız. Şu soruyu kendim yapmıştım. Bu dalgalarla çıkan, yani dalgalarla ilgili değişik bir soru. Her yıl dalgalarla ilgili soruyorlar ama bu denizle ilgili demiş. Denizde kıyıya yakın yerlerde ne yapar demiş? Birbirine yaklaşır demiş. Yani dalga boyları kısalır demiş.
Aynı kaynak diyor zaten. Aynı kaynak, yani kaynak değişmediği için frekans ve periyodu asla ve kat'a değişmez. Sürat dediğimiz şey neydi? V dediğimiz şey lambda çarpı frekanstı. Lambdası değişmemiş. Dalga boyu da ne yapmış? Azalmış. O zaman süratimizin de azalması lazım. Hani bunu buradan yaparsanız daha kolay çıkar ve 1 bölü 3 diyebiliriz. Biraz yorum sorusu, bilgi sorusu. Kimyada şu gördüğünüz şeyler var. Mesela periyodik sistemde ikinci periyotta yer alan temel haldeki X ve Y atomunun Lewis gösterimi verilmiştir diyor. Şimdi ikinci periyot diyor. Bu mesela 2A olabilir. Çünkü son katmanda 2 tane varmış. Mesela şöyle yapalım. 2, 2. Y'ninkinde şöyle varmış. Yani şu biraz Y'ye benzemedi ya. Şu 2, şurada da 6 tane varmış. Bu bildiğimiz berilyum gibi. Şu da oksijen gibi bir şey. O2. Şimdi şu X artı 2, şu Y de eksi 2. Bunlar bileşik oluştursun diyorlar. Yani oktet kuralına uyan bileşim formülü diyor. Oktet. Dublet oktet, yani ona tamamlasın diyor. Ona tamamlayınca nasıl bileşik oluşturur? Tabii ki de iyonik bağlı bileşik oluşturur. X, Y bileşiği oluşur. Neden? Çünkü iyonik bağlı bileşiklerde bu buraya gidiyordu. Şu şuraya gidiyordu. Bunlar X2, Y2 oluşturur. Bunlar da sadeleştiğinden X, Y bileşiğini oluşturur diyelim. Yani bu fizik, kimyada çıkan kolay sorulardan biriydi. Yani burada zaten katlı olanlar yasası. Bunu arada bir soruyorlar ha. Hani arada bir katlı olanlar, sabit oranlar kanunu, Dalton'un kanununu soruyorlar. Mesela diyelim şöyle, tipik bitki ve hayvan hücreleri karşılaştıran hangileri ortak değildir? Enerji kullanarak hücre içi molekül alma ortaktır zaten bunlar. Oksijen kullanarak enerji üretimi için gerekli organellere sahip olma, mitokondri, hücrede üretilen bazı maddeleri hücre dışına salgılama ortaktır. Üzerinde ribozom bulunan endoplazmik retikuluma sahip olma olabilir. Ortak değildir diyor da atık ürünleri merkezi kofulla depolama. Bu hayvanlarda merkezi koful yoktur. Küçük küçük kofullar vardır. Merkezi kofullar bitkilerde vardır ve bir tanedir diyebiliriz. Mesela küçükten büyüğe, en az olandan en fazla olana doğru ne diyor? En az olan, yani bu moleküllerden hangisi en azdır bir hücrede? Tabii ki de kromozom sayısı en azdır. Yani insan diyelim bir 46 kromozomu var. Bunların içerisinde binlerce gen var. Genlerin içinde de binlerce nükleotit var. Yani en az olan 3.
Sonra gen, sonra nükleotit. En fazla olan nükleotit. En az olan kromozom, ortada olan da gen. Yani cevabımız 3, 1, 2'den Denizli olur. Azdan çoğa demiş, ona dikkat edelim. Mantarlarla ilgili hangi ortaklığıdır? Mantarlar ikiye ayrılır. Birisi tek hücreliler, birisi çok hücreliler. Mesela tek hücrelilere kim örnek olarak verilebilir? Maya mantarlara. Çok hücrelere kültür mantarı örnek olarak verilebilir. Bizim orada epsit diyorlar, o da var. Yani onlar örnek olarak verilebilir. Yani bunların hücre dışlarında zarları var. İşte, hücre çeperleri var. Bu da kitin yapılı bir maddedir. Çekirdek zarına sahip olma. Zaten çekirdek zarsız hücre olmaz. Heterotrof besle tüketicidir mantarlar. Saprofit canlılar diyebiliriz. Hücre duvarına sahip olma var. Kitin yapılı. Çok hücreli olma değil. Maya mantarları tek hücreli. Hücrelerinde organellere sahip olma. Zaten organelsiz hücre olmaz. Yani zaten hiçbir şey bilmeseniz çekirdek zarı vardır zaten bütün hücre. Heterotrof beslenir. Zaten mantarlar yani bitkiler gibi yeşil değildir. Oradan çıkarabilirsiniz. Hücre duvarı zaten bunlarda kitin yapılı. O bilgiye sahip olmanız lazım. Hücrelerde organele sahip olma. Zaten organelsiz hücre olmaz. Şu ikisi gider direkt. Yani bu şu üçü arasında kalabilirsiniz. Bunları da bilgiyle çıkartabilirsiniz. Şu çok hücreli bazı kişiler bilmeyebilir. Ancak maya mantarları tek hücrelidir söyleyelim. Ve dostlar böylelikle ben sorulara böyle baktım. Yani soruların bazıları kolaydı, bazıları zordu. Onu söyleyeyim size. Türkçe'de uzun sorular var. Paragraf yapın. Fende çalışmanızı yapın. Çünkü fende çoğu yorum sorusu. Mesela şu bilgi sorusu. Tamam, bu bilgi sorusu. Şu da bilgi sorusu. Şunu da bilmeniz lazım. Yani bazıları bilgi sorusu. Şurada gördüğünüz mitoz mayoz var. Mesela şu mitoz da olabilir, mayoz da olabilir. Ancak 2N 4 kromozom dediği için bu mitozun bölünmesidir. Şu mayoz bölünmedir. Mayoz bölünmenin ikincisidir. Şu mitoz bölünmedir. Şöyle mit yazalım. Şurana mit yazalım. Şuraya may yazalım. Mesela şu da mayozdur. Çünkü homolog kromozomlar çift sıra halinde dizilmişler. Bu mayozdur zaten. Bunu mitozu alan dangalan tekidir. Bunlar gitti zaten. Direkt çıktı. Birincisi de mitozdu. Birinciye mitoz dedik. Bu da gitti. Cevap bu çıktı zaten. 1 ile 3'e mitoz dediydik. Şuna mayoz demiştik. 2'ye 5 de mayozdu. Şu tam anlaşılamıyor ama ara plak mı yapmış? Ne yapmış bu? Şu bir hücrede 2 kromozom var. 2 kromozom varsa zaten mayozdur. Şurada da 2 kromozom var. Yani 4 kromozom olsa mitozun Ara lamel oluşturması diyebilirdik. Ancak bu iki kromozom olduğu için mayozdur diyebiliriz ve böyle bilgi soruları, yorum soruları çıkmış dostlar. Bazılarının sınavları iyi geçti, bazılarının sınavları kötü geçti. Hayırlısı diyelim. Bundan sonraki önümüzdeki sınavlara bakacağız diyelim. Ve benden bugünlük bu kadar olsun diyelim. Sonraki videolarımızda, oyun videolarımızda, diğer bilgilendirici videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.